Davudi Tai, tabi'in döneminin velilerindendir. İlk sufilerdendir. Allah ondan razı olsun. Diyorlar ki efendim, bu kemalata, bu olgunluğa, bu güzel ahlaka nasıl erdiniz? Nasıl erdiniz bu hale? Mübarek diyor ki, ben bu olgunluğa bir kediden örnek alarak sahip oldum. Bir kediden. Bir kediyle erdim. Nasıl yani? Bir kediyi izledim. Fare deliğinin karşısında öyle bir pusu kurmuş, sabırla, metanetle, hiç sıkılmadan öyle bir bekliyordu ki, farenin çıkmasını saatlerce orada bekledi. Fare kafasını delikten çıkarttığı anda üstüne atladı ve rızkını aldı. Bu bir kedi, bir hayvan. Ben de aynen bu kedi gibi istikrarlı bir şekilde ilim meclislerinde sabırla oturdum. Sabırla dinledim, dinledim ve öğrendiğim her şeyi hayatıma monte etmeye başladım. Ve bu kemalata öyle erdim. Bu uzun bir süreçtir. İstikrarlı ve daimi bir şekilde devamlı dinlemen gerekiyor. Dinlemek okumaktan daha fazla akılda kalıcıdır. Hele ki dinlediğin adamın bir de yüzüne bakıyorsan, hallerine bakıyorsan, anlatım tarzına falan bakıyorsan akılda daha fazla kalıcı olur. Ve hayatına monte etmesi daha kolay olur. Ve tesirli bir adamsa, tesiri de alabiliyorsan hayatında büyük değişimler görmen çok yakındır. Allahü Teala ilim öğrenmeyi ve öğretmeyi bize kolaylaştırsın. Amin ya mu'in. Bak, bu işte kendinizi geliştirmezseniz, kendinizi ilimde ilerletmezseniz çok kolay bir şekilde kandırılırsınız. Ya şeytan tarafından, ya cinniler tarafından, ya da şeytanlaşmış sahte hocalar tarafından. Çok kolay bir şekilde kandırılırsınız. Bakın, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeniymiş. Sahte ilahiyatçılardan bir tanesi bir tweet atmış. Bu adam devletten hala maaş alıyor. Tweette şöyle diyor. Kurban kesmeyi ibadet sanan bir adamla kardeş olacağıma, kedisi öldüğü için ağlayan bir ateistle cehenneme girmeye razıyım. Bak bak bak, ne kadar merhametli bir... Yolun açık olsun, güle güle. Güle güle cehennem sana, mübarek olsun cehennem sana. Mübarek olsun. Güle güle. Bu tür kripto İslam düşmanları, artık inancını bilmiyorum, Müslüman olmadığı kesin. Böyle Müslüman olmaz. Ateisti Müslümandan üstün gören bir adam. Kedisi ölüyor, her gün Allah'a küfür ediyor. Kedisi öldüğü için ağlamış. Tak bu cennette, kesin cennette bu. Ama Allah zalim olduğu için bunu cehenneme atacak. Ben de vicdanım buna razı gelmiyor. Ben bu ateistle cehenneme girmeye razıyım. Ne kadar merhametlisin be. Ne kadar merhametlisin.
Ve bu adamın binlerce takipçisi var. Ben bir Kemalist olarak, ben bir mason olarak, ben bir ateist olarak sizi çok sağlam, dindar bir hoca olarak görüyorum. Çok aydın bir hocasınız siz. Işıklar içinde uyuyun hocam. Işıklar içinde. Bir Müslüman başka bir Müslümana ışıklar içinde uyu der mi? Der mi ya? Ne dersin kardeşim birisi için hayır dilediğin zaman? Allah sana hayırlı bir ölüm nasip etsin. Rahmet olsun sana. Rahmet içinde uyu. Nurlar içinde uyu. Ama şimdi bunlar nur kelimesine, solcular, Kemalistler nur kelimesine gıcık olduğu için, İslami tabirlere gıcık olduğu için ne diyorlar öldüğü zaman birisi? Işıklar içinde uyu. <laughs> Oğlum orada ışık yok. Orada ışık yok. Hele ki İslam'a küfrettiysen hiç bekleme ışık falan. Orada iki tane siyahi adam gelecek sana. Siyahi adam iki tane ellerinde topuzlarla soracaktı. Verecek kırbacı, verecek kırbacı. Çocukken izlediğim bir film vardı. Şişman bir çocuk böyle bir eşek açık artırılmaya sunuluyor. Eşek. Küçük boylu Sezercik eşeği biz alalım baba diyor. Biz alalım diyor. Şişman çocuk da diyor ki bu eşeği ben alacağım diyor. Her gün vereceğim kırbacı, vereceğim kırbacı diyor. Sana orada fena kırbacı verirler, haberin olsun. Fena fantezi yaparlar seninle. Burada halifeliğinin farkına varmazsan çok fena yaparlar. Mealciler tefsir okumadıkları için sapıttılar. Hariciler, bugünkü Vehhabi Selefiler şerh okumadıkları için, hadisleri şarihlerle, alimlerle okumadıkları için sapıttılar. Mealciler de bu Kur'an'ı tefsir okumadan anlamaya çalıştıkları için sapıttılar. Ve ayetlerin bir kısmını inkar ediyorlar, bir kısmını kabul ederiz diyorlar. Bunlar böyle, böyle cahil insanlar. Mealcilere göre Kur'an'ı herkes anlayabilir ama alimler anlayamaz. Bakın dikkat edin. Kur'an'ı herkes anlayabiliyor ama alimler anlayamıyor ya. Ebu Hanife bu ayet hakkında böyle diyor. O cahil o, bilmez o. Ya sen demiyor musun bu Kur'an anlaşılabilir bir kitap? Herkes bunu anlayabilir. Herkes anlayabilirse bu işin ehli olan, hafızı Kur'an olan, hayatı Kur'an'la geçmiş olan Ebu Hanife herkesten daha iyi anlar. Bu bu kadar basit. 30 yıldır araba kaportası düzelten bir adam 30 yıldır çantacılık yapan benden daha iyi arabadan anlar. Bu kesin bir şey. Onun işi o. Ben Kerem Önder. Futbolu Messi'den daha iyi bildiğimi size garanti ediyorum. Desem ne dersiniz bana? Bundan sonra hocanın sohbetlerine gitmeyelim, sapıttı bu adam. Bu adam sapıttı dersiniz yani. Bu mantıklı bir şey değil ki bu. Kur'an'ın ehli alimlerdir. Bak Allahu Teala Hazretleri buyurdu. Ankebut suresi 43. ayet. İşte bu misaller var ya, biz onları insanlar için getiriyoruz. Lakin onlara alimlerden başkasının aklı ermez. İnsanlar için getiriyoruz. Bakın ayetin genel hükmü bu. Bu misaller, Kur'an'da verdiğimiz bu misalleri insanlar için getiriyoruz. Ama alimlerden başkası onları tamamen kavrayamaz. Burada Allah bize ne diyor? O olayları öğrenmek istiyorsan, işin iç yüzünü, ayetleri en derin manasıyla öğrenmek istiyorsan ehline gideceksin.
Fes'elû ehle zikri. Bu da başka bir ayettir. Fes'elû ehle zikri. Sual edin. Zikir ehline, alimlere sual edin. İn kuntum la ta'lemun. Eğer olayı bilmiyorsanız. Bu Allah'ın sözüdür. Ama mealciler Allah'ın kullarını, insanları alimlerden kopartıp kendilerine tabi etmek için alimler Kur'an'ı bilmez. Herkes anlayabilir ama alimler bilmez diyorlar. Yani kalp ameliyatını herkes yapabilir ama kalp cerrahları yapamaz. Demek gibi ahmakça bir söz. Çantacı kalp ameliyatı yapar mı? Yapar. Yapar. Cerrah yapamaz. <laughs> Oğlum adamın işi o ya. Ya sen nasıl bu milletin gözüne baka baka siz salaksınız diyorsun ya? Nasıl yapıyorsun bu illüzyonu? Şeytanın kulu adam. Nasıl yapıyorsun? Ama peşlerinde binlerce insan var. Ve her gün Muhammed Aleyhisselam'la alay ediyorlar. Peygamberimizin hadisleriyle alay ediyorlar. Alimlerle alay ediyorlar. Mealcilerin görevi dinsizleştirmektir. İbadetsizleştirmektir. Bugünkü ateizm ve deizmin artmasının en büyük sebebi mealci Vatikan hocalarıdır. Allah bunların tuzaklarını başlarına çevirsin. Amin. Kendi çocuklarını deist ve ateist yapsın. Amin. Amin. Bak, bu milleti deist ve ateist yapmak için bu mealciler projeye, milleti dinsizleştirmek için havar gücüyle çalışan ve ceplerini dolduran bu adamların kendi çocukları olsun. Bu tuzakları önce kendi çocukları düşsün. Yandıkları zaman bizi anlarlar. Yandıkları zaman. O Fazlur Rahman'ın oğlu gibi. Fazlur Rahman kitabında yazıyor ki Hristiyanlar da Yahudiler de İslam'a inanmasalar bile, son peygambere inanmasalar bile cennete gireceklerdir. Fazlur Rahman bu ilahiyatçı. Pakistan mıydı, Hindistan mıydı şimdi hatırlamıyorum. Oğlu dedi ki baba ben artık Hristiyan oldum, haberin olsun. 3 tane iman ediyorum dedi buna. Yıkıldı. Kudurdu. Hoca arkadaşları bunu görünce ya sende bir değişiklik var, bitkinsin son birkaç haftadır. Sorma başıma geleni, ben dini anlatan bir adamım ama benim oğlum Hristiyan oldu. Demedim mi ona Hristiyanlık batıl din? Dedim. O ne dedi? Baba senin kitabında yazıyor. Yahudiler de Hristiyanlar da cennete girecek. Madem onlar da girecekse namaz yok, zikir yok, oruç yok, zekat yok, hiçbir şey yok. Madem Hristiyan olacağım, cennete gireceğim. Niye ben Müslüman olayım ki? En karlı din Hristiyanlık. En çok tahrif edilmiş din hangisi? Hristiyanlık. O zaman en karlı din bu. Ben Hristiyan oldum. Madem cennette seninle orada görüşürüz baba diyor. Görüşürüz orada. Çok görüşürsünüz siz, merak etmeyin. Orada bol bol eğleneceksiniz siz. Sizi yüzlerce huri bekliyor orada. Bunlara bıyıklı nuriler gelecek. Pos bıyıklı nuriler gelecek bunlara. Allah'ın diniyle alay edersiniz ha. Gel bakalım buraya. Gel.